Hepinize selamlar. Hoş geldiniz sayfama Azide Hobi'ye. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. YouTube kullanıcılarının özellikle çok fazla sorusu oldu bana bu sıralarda. Geçenlerde birkaç arkadaşa cevap vermiştim. En son yine bir arkadaş soru sorunca dedim bir iki kişi değil, YouTube kullanıcılarının çoğunun faydalanması için bu videoyu hazırlamam gerektiğini düşündüm. Şimdi diyelim ki bir tane video ekliyorsunuz ve o videonun içine de daha önceki yaptığınız videoların minik minik gösterilerini linklerini eklemek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Yani bir videonuza link, kendi videonuzun linkini ekleyeceksiniz. Bu nasıl oluyor? Hemen şöyle ufak bir şekilde mesela haşhaşlı elmalı zencefilli kekimi tıklıyorum. Tabii öncelikle hesabınıza giriyorsunuz. Bunu <laughs> anlatmama gerek yok zaten.
Herkese selamlar.
Bunu hepiniz biliyorsunuz. Şimdi buraya geldikten sonra, şimdi ben Almanca kullanıyorum gördüğünüz gibi. Ben Anmerkung'una giriyorum. Siz de hangi dil kullanıyorsanız onun zaten bunlar prensip hep aynı olduğu için hani buraya tıklayacaksınız Anmerkungen. Ondan sonra şimdi olay başlıyor.
Herkese selamlar. Mutfaktayım.
Şimdi öncelikle benim normalde kullandığım taktik hep bu.
Kek yapmak istiyorum. Bir tatlı yapacağım.
Diyelim ki işte ortasında, buraya ortasında bir bölüm. Ben şimdi elmalı kek yapıyorken diğer elmalı ballı kekimin tarifini buraya eklemek istiyorum. Şöyle ufak bir kutucuğa, şu bölüme diyelim ki. Başka bir tane şey açıyorum. Tekrar kendi adresime giriyorum. Video Manager'a gireceğim tekrar. Diğer videolarıma bakıp ya da başka mesela neşeli kekçikler vardı ya. Neşeli bir şeydi. Neyse kendi tarifime ismini bilmiyorum. Neşeli top kekler. Şimdi bunun linkini oraya eklemek istiyorum. Öncelikle bu videoyu açtıktan sonra gelip buradan linki kopyalıyorum. Ben Almanca kullanıyorum dediğim gibi ben kopiyerini yapıyorum. Diğer videoyu açıyorum. Bakın şimdi burada bu bölümü, yani Anmerkungen hinzufügen tıklıyorum ben. Ve not ekleyeceğim. Buraya diyorum ki neşeli top kekler için tıklayın. Neşeli top kekler tarifi için yapalım.
Tarifi için tıklayın. Bunu yaptıktan sonra şimdi en önemli bölüm burada geliyor. Zaten şuradan kutucuklardan renkleri falan bu detayları artık hepiniz biliyorsunuz kızlar. Ondan sonra en önemlisi burada. Bakın burada linki tıklıyorsunuz. Video ya da işte hani abonnieren size üye mi olsunlar o seçenekleri tıklıyorsunuz ya. Biz şimdi link ekleyeceğimiz için buraya geliyoruz ve einfügen yapıyorum. Yapıştır yapıyorum. Yapıştır yaptıktan sonra bakın burada saniyesini belirliyor. Yani bunun isterseniz sonuna kadar gidebilir ya da işte 10 saniye, 20 saniye, 30 saniye bu süreyi belirliyor şu bölüm. Ondan sonra şimdi şunun üzerine bir tıklayalım. Şimdi tekrar linki ekliyorum ve bu şimdi başka neye sıra geliyor? Şurada diyor ki bu link, verdiğiniz linkin sayfası başka bir pencerede, başka bir sayfada mı açılsın diyor. Evet, başka bir pencereden mi açılsın diyor. Evet diyebilirsiniz. Arka taraftan başka bir sayfadan da açılabilir. Ondan sonra <laughs> bunu kayıt ediyorsunuz. Arkadaşlar olay bu kadar. Şimdi de şöyle bir izleyelim. Bakın. Şimdi ben en son olan tekrar hani göstermek için size, sağlamasını göstermek için. Kaçıncı dakikada yaptık biz şimdi onu <laughs> bilmiyorum. Yol budur arkadaşlar. Genelde şuralarda bir yerde mi ekledim ya? Yağmur başladı. Biz kızımla hazırlandık. Dışarı çıkacağız. Çok güzel güneş vardı. Hazırlanmaya başladık. Etraf bir siyah bir karartı. Şimdi kızım da yağmur yağdı diyor. Üstümüz giyinikli, süslü püslü kaldık evde. Böyle bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, sonuçta olay bu. Mesela işte neşeli top kek tarifi için tıklayın dedim. Hemen başka bir tane daha link ekleyebilirim. Mesela tekrar bakayım başka videolarımdan buraya başka ne ekleyebilirim diye. Bakıyorum. Yine böyle kek falan hani birbirine yakın tarifler olsun diye bakıyorum. Tatlı krem brûlée. Oo, bu da. Yine öncelikle linkini eklemek istediğimi açıyorum. Ondan sonra bu linki buradan copy yapıyorum. Kopyalıyorum. Eklemek istediğim yere geliyorum. Burada not ekleme yerinden tıklıyorum. Buraya da diyorum ki mesela krem brûlée Tarifi için tıklayın diyorum. Bunu aşağıya alıyorum böyle mesela şu köşeye doğru. Ona da başka bir renk ekliyorum. Ben renkli renkli seviyorum. <laughs> Şimdi az çok biliyorsunuz. Ondan sonra onun süresini de şöyle biraz daha şurada kalsın diye istiyorum. Açıyorum. Linki şuraya yapıştırıyorum. Başka pencerede açılsını da tıklıyorum tekrar. Hatta bunun süresini de iyice uzatabilirim aslında. Şöylece bir. Hatta burada eklediklerimin arasında acaba onlar var mıydı diye bir düşündüm. Neyse. Ekledikten sonra yukarıya geliyorum. Kayıt et diyorum ve açıyorum. Arkadaşlar olay sadece bundan ibaret.
Anne bak Labibel. Bak Labibe.
Umarım hepinize faydası. Lavibel, evet, parfüm Lavibel.
Bak.
<laughs> Evet, bu detay bu kadar. Başka herhangi bir YouTube'la ilgili soru olursa genel olarak böyle yoğunluk geldiği sürece ben de ekleyeceğim. Bir de benim videoları ne kadar sık yüklediğimle ilgili soru var. Hani ne kadar uzun sürmüyor mu? Tabii ki uzun sürüyor ama ben lisanslı program kullanıyorum. Bunu hep söylüyorum. Lisanslı program MAGIX Video Deluxe kullanıyorum. Şurada görmüş olduğunuz program. Bu videoyu otomatikmen çeviri yapıyor. Yani hangi dosyaysa uzantısını otomatikmen çeviriye ayarladım falan filan. Yani lisanslı program olunca tabii ki daha avantajlarınız oluyor. Üzerinde oynamalar, efektler falan yapabiliyorsunuz. O yüzden eğer hani bu hobiyi biraz daha böyle nasıl diyeyim, güzelleştirmek istiyorsanız ben her zaman lisanslı programlardan yanayım zaten, onu söyleyeyim. Yani kaç yıldır kullanıyorum. Bu benim ikinci lisanslı programım mesela. Her neyse, umarım hepinize faydası olmuştur. Dediğim gibi bir videonuza linki böyle eklersiniz, kayıt edersiniz ya da bu işlemi en sonda da yapabilirsiniz. Bakın benim en sonda bunları koymuşum. Evet, kabak tatlısı, zencefil çayı, <laughs> bunları da eklemişim. Ve abone, hani abonnieren, üye olmak için dediğiniz zaman da buradan bunu tıklıyorsunuz. Yani hep olaylar burada değişiyor arkadaşlar.
Evet. Evet lütfen anne. Ben ayağa kalktığım için.
Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşça kalın. Umarım faydası olur.
Yok, harika.
<laughs> Harika. Görüşmek üzere.
Ben ayağa kalktım.
Hoşça kalın.
Yaşasın.